Enişte güven bana bak. Az sermaye ile büyük işler yapacağız.
Ha siktir lan, sen neyine güveneceğim oğlum? Hayatın yalan senin.
Babam haklı. Her zaman bizi kandırıyorsun. Geçen haftaki çikolatayı da almamıştın.
Ulan çocuklar bile sana güvenmiyor ya. Ben nasıl güveneyim?
Sen güven bana enişte. Kapı ben açarım. İyi akşamlar, hoş geldiniz ablam.
Kek yaptım da size kek getirdim. Buyurun.
Çok teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Kim gelmiş lan?
Üst komşumuz kek getirmiş.
Ulan bu karı da evde kek mi pişiriyor her gün anlamadım ki. Sabah, öğle, akşam kek getiriyor buraya.
Normalde biz keki çok severiz. Filiz abla yüzünden bıktık artık.
Kızlar konuyu kapatın, konumuz kek değil. E enişte veriyor musun parayı?
Oğlum ben sana para mara vermem. Geçen hafta bizi ciğerci Murat'a götürdün. Ciğerleri yedin, kaydın gittin.
Hesabı da bize kilitledin. Senin yüzünden bulaşık yıkadık.
Siz de amma abarttınız ya. İşim çıktı gittim ben de.
Oğlum senden adam olmaz. Herkesten adam olur, senden adam olmaz.
Enişte hakaret etme bak. Abla!
Lan şşt, sus lan tamam. Ne kadar lazım?
Sen şimdilik bir 5000 lira ver yeter.
Ne? 5000 lira mı?
Tamam tamam sinirlenme. 4000 ver yeter.
Ne durdu lan?
Yanlışlıkla yaptım enişte. 3 demek istedim.
Oğlum seni satsak 3000 lira etmezsin. Nasıl 3000 lira vereyim sana?
2. Tamam be, 1000 lira ver yeter.
Yanlış anlama da 1000 lirayla ne iş kuracaksın?
Ticaret yapacağım enişte, ticaret.
1000 liraya ancak sakız alıp satarsın. Hem de şekerli sakız.
Ulan çocuklar bile sana inanmıyor be. Harbiden 1000 lirayla neyin ticaretini yapacaksın?
Canlı tavuk alıp satacağım enişte.
Ne? Canlı tavuk mu alıp satacaksın?
Evet enişte, canlı tavuk. Köylüden alıp köysüze satacağım.
Şehirliye demek istedin.
Şehirli değil enişte, köysüz.
Bana mı seslendin kardeşim, ablası kurban olsun ona. Söyle kardeşim, ne oldu?
Yok be ablacığım, eniştemle ticarete atıldık.
Aferin sana. Enişteni de adam et bari.
Yok be abla, o biraz zor olur.
Lan!
Mehmet. Hmm.
Baba. Babişko. Hmm.
Pamuk eller cebe enişte.
Allah belanı vermesin seni.
DJ Numan Karaca Live.